Arkadaşlar merhaba. ORİJİNAL AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci derece denklemlerin test 4 bölümünü yapacağız. Bu aslında kazanımlarla öğreten bölümü, yani sarı test dediğimiz kısımların son testi olacak. Yani konu anlatım adına son kısmı anlatmış olacağız. Bundan sonra ÖSYM tarzı sorulara geçeceğiz. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. Burada demiş ki arkadaşlar ikinci derece denklemin köklerinden bir tanesi x1, bir tanesi x2. Denklemin kökleri 2x1 ve 2x2 olan ikinci derece denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, önce konu anlatımı verecek olursam şöyle bir şey var. İkinci derece bir denklem mesela denklemin köklerinden bir tanesi x1, bir tanesi x2 olmak üzere denklemin kökleri veriliyorsa biz bu ikinci derece denklemi nasıl yazarız? Şöyle yazarız. X kare diye başlarız. Bakın x kare ezberine veriyorum arkadaşlar. X kare diye başlarız. Şuraya kökler toplamını yazacağız. X1 ile x2'nin toplamını buraya yazıp x diyeceğiz. Artı buraya da köklerin çarpımını vereceğiz. X1 çarpı x2 deyip eşittir 0 dediğimiz zaman aslında denklemin kökleri veriliyorsa ikinci derece denklemi biz bu şekilde buluruz. Zaten şöyle düşünün. Eksi b bölü a'dan dolayı arkadaşlar bunu yazmış oldum. Bölü 1'i yazmaya gerek yok ama burası eksi b bölü a'yı verecektir. Burası da c bölü a'yı verecektir. Umarım orası anlaşılmıştır. Şimdi hepsini bu kalıp üzerinde yapacağız. Tamam mıdır? X kare eksi diye başlayacağız. Buraya kökler toplamını, sonra da buraya da kökler çarpımını yazıp olayımızı bitirmiş olacağız. Şimdi bu denklemin kökler x1 ve x2 olduğu için aslında ben x1 ile x2'nin toplamını bulabilirim. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan dikkat ederseniz eksi eksi 1'den artı 1'e döner. 1 bölü 1'den 1 gelecektir. Kökler çarpımı da x1 ile yani x2'nin çarpımı da c bölü a'dan dolayı 3'e eşittir. Peki bizim yeni denklemimizin kökler toplamı nedir diye sorsam köklerinden bir tanesi 2 tane x1, diğeri de 2 tane x2 olduğu için kökler toplamı şu an benim yazdığımdır. Peki ben bunu iki parantezine alsam x1 artı x2'dir. Az önce x1 ile x2'nin toplamının zaten 1 olduğunu yazmıştım. Oraya ben 1 yazarsam 2 çarpı 1'den aslında yeni denklemimizin kökler toplamı 2'ymiş. Peki yeni denklemin kökler çarpımı, bunları kısaltıyorum, nedir diye sorsam 2 tane x1 ile 2 tane x2'nin çarpımı demektir. Yani aslında kısacası 4 çarpı x1 çarpı x2 demek. X1 ile x2'nin çarpımını az önce 3 olarak bulduk. O halde burası da 4 çarpı 3'ten dolayı 12 gelecektir. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar o zaman denklemi yazacak olursam x kare eksi diye başlıyorum. Buraya kökler toplamını yazıyorduk. Kökler toplamı 2 olduğu için buraya 2 yazdım. X koydum. Artı buraya da kökler çarpımı yani 12 yazdım. Eşittir 0 dedim. Yani yukarıdaki kalıba göre yazdım bu en son yazdığım yeri. Demek ki bizim denklemimiz bu şekilde olmak zorundaymış. Yani cevabımız D seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Geçelim hemen ikinci. Zaten bununla alakalı şimdi birçok örnek yapacağız arkadaşlar. O formül iyice kafanıza oturacak. Denkleminin köklerinden bir tanesi 2 eksi kök 3 ise ikinci derece bir denklemlerde özellikle böyle verilen köklü ifadelerde denklemin diğer kökü bunun eşleniği olmak zorundadır. Yani 2 artı kök 3 olmak zorundadır. Bunu direkt yazabilirsiniz. Yani denklemin köklerinden bir tanesi buysa diğeri bu olmak zorunda. Nereden geliyor mesela o şeyi yapıyorduk ya, denklemin köklerini bulurken eksi b artı kök delta bölü 2a falan diyorduk ya, artı eksi yapıyorduk. Hatırlarsanız kök delta'nın olduğu yer işte aslında oradan geliyor arkadaşlar bu.
Şimdi bu denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ben bu denklemin kökler toplamını size sorsam, denklemin kökler toplamı lazım bana değil mi? Bir tane kökler toplamı diyelim. X1 artı x2 lazım yani. Ben bu ikisini topladığım zaman 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3'ü toplarsan artı eksi kök 3'ler birbirini götürür. 2 2 daha kaç yapacaktır? 4. Peki kökler çarpımı nedir? Kökler çarpımını da bulalım. X1 ile x2'nin çarpımı, yani 2 eksi kök 3 ile diyorum 2 artı kök 3 ifadesini çarptığımızı düşünelim arkadaşlar. Buradan dikkat ederseniz bu eşlenik çarpması olduğu için iki kare farkı özdeşliğine benzetebilirim. Yani 2'nin karesi eksi kök 3'ün kare açılımıdır. 2'nin karesi kaç yapar? 4. Kök 3'ün karesi kaç yapar? 3. 4 eksi 3'ten kaç gelecektir? 1. Bitti. O halde denklemimiz şudur. X kare eksi diye başlıyorum. Buraya kökler toplamı 4 olduğu için 4'ü yazdım. X dedim. Artı buraya da kökler çarpımı 1 olduğu için 1 dedim. Eşittir 0. Yani arkadaşlar bu da hangi seçenekte var? E seçeneğinde var. Umarım burası anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki sorumuza. Denkleminin kökleri x1, x2'dir. Hemen şöyle bulalım isterseniz. Önce bir kökler toplamı, çünkü işime yarıyor biliyorsunuz. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan dolayı eksi eksi 3'ten artı 3'e döner 3'tür. Kökler çarpımı da x1 ile yani x2'nin çarpımı da c bölü a'dan dolayı eksi 5'e eşittir. Şimdi x1 artı 1 kökleri x1 artı 1'e x2 artı 1 olan ikinci derece denklem nedir demiş. Yeni bulduğumuz denklemin kökler toplamı şudur aslında. X1 artı 1 ile x2 artı 1'i toplamam demek. Bu da zaten x1 artı x2 artı 2 demektir. Kökler toplamını az önce 3 olarak bulmuştuk zaten. Şu ikisi yerine ben 3 yazarsam, bakın buraya 3 yazarsam 3 artı 2'den kaç yapacak? 5. Kökler toplamını bulmuş oldum. Kökler çarpımına geliyorum. Kökler çarpımı da şudur. Köklerden bir tanesi x1 artı 1'di zaten. Diğeri de zaten x2 artı 1'di. Bu kökleri çarparsak bakın şöyle içeri dağıtarak çarpıyorum. X1 çarpı x2. Şununla şunu çarptığım zaman x1. Şununla şunu çarptığım zaman x2 gelecektir. 1 ile 1 çarptığım zaman da artı 1 gelir. Peki şurası kökler çarpımı olduğu için kökler çarpımımız kaça eşit? Eksi 5'e. Şunun yerine eksi 5 yazdım. Artı. Kökler toplamı kaça eşit? 3. O zaman şunun yerine de 3 yazdım. Artı 1 dedim. İşlem sonucumuz kaç geliyor buradan? 4 eksi 1 gelmesi lazım. Tamam. Kökler toplamı kökler çarpımını buldum. X kare diye başlıyorum. Buraya kökler çarpımını yazdım. Eksi 5x. Buraya kökler toplamını yazdım. Eksi 1 eşittir 0. Bu da hangi seçenekte var? Şöyle bakalım. C seçeneğinde varmış. Umarım burası da anlaşılmıştır arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Şimdi aslında karmaşık sayılar bundan sonra göreceğimiz konulardan bir tanesi ama yani burada hazır verilmişken örneğin çözeyim ben bunu. Mesela köklerinden bir tanesi 1 eksi 2i karmaşık sayısının diğer kökü 1 artı 2i'dir. Az önce köklü sayılarda da aynısını söylemiştim. Yani köklü veriliyorsa da eşleniğini alın demiştim ya. Burada da aynı şekilde karmaşık sayıda veriliyorsa bunun diğer kökü bunun eşleniği olmak zorundadır. Peki kökler toplamı olan ikinci derece denklemi sorduğu için kökler toplamı diyorum bakın. 1 eksi 2i ile 1 artı 2i'yi toplarsam eğer artı 2'yi eksi 2'yi birbirini götürecektir. 1 1 daha kaç yaptı? 2. Bu denklemin kökler toplamı 2'ymiş.
Şimdi denklem zaten bak kökler toplamı 2 ise burada tek seçenek kalıyor. E seçeneği kalıyor. Fark ettiniz mi? X kare eksi 2x diye başlamak zorunda. İşte x kare eksi 2x zaten tek bir seçenekte var. E seçeneğidir ama ben kökler çarpımı olayına da bir girmek istiyorum. Kökler çarpımı şudur. 1 eksi 2i ile 1 artı 2i'yi çarpmamız lazım. Bu da eşlenik çarpması olduğu için aslında şudur. 1'in karesi eksi diyorum. 2i'nin karesi demektir. 1'in karesi zaten 1 yapar. 2i'nin karesi de 4i kare gelmek zorundadır. O halde 1 eksi. Şimdi i kare eksi 1'dir. Bunu karmaşık sayılarda söyleyeceğiz ama şuradan ezberden söyleyeyim. Eksi 1'dir. Eksi 1 ile eksi 4'ü çarpınca artı 4 yapar. Bu ikisini topladığım zaman demek ki kökler çarpımında 5'e eşitmiş ki zaten denklemin E seçeneği olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Geçelim hemen 5. sorumuza. Şimdi 5. örneğimiz neymiş? Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Tamam. Denkleminin köklerinin bu köklerin çarpmaya göre terslerini kök kabul eden ikinci derece denklemi soruyor. Bu kökleri çarpmaya göre tersleri, bakın arkadaşlar bunun çarpmaya göre tersi şöyle diyeyim 1 bölü x1'dir. Diğerinin çarpmaya göre tersi 1 bölü x2'dir. Payla paydanın yer değişmiş halidir. Şunun hemen bir kökler toplamını bulalım da sonra işimize yarayacak çünkü. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan dolayı 3. Kökler çarpımı x1 çarpı x2'miz de c bölü a'dan dolayı 1 gelecek. Şimdi yeni denklemin kökleri 1 bölü x1'e 1 bölü x2'dir. Peki yeni denklemin kökler toplamı nedir? Bakın kökler toplamı nedir desem şu ikisinin toplamıdır. Bu ikisini toplamak için bunu x2 ile paydalarını eşitliyorum. Bunu da x1 ile çarpıyorum. O halde burası arkadaşlar x2 artı burası x1 bölü ortak paydamız da x1 çarpı x2'dir. Yani buradan kökler toplamının 3, kökler çarpımında dikkat ederseniz 1 olduğunu bulmuştum. Demek ki bizim yeni denklemimizin kökler toplamı 3'tür. O halde devam ediyorum. Kökler çarpımına gitmek istiyorum. Kökler çarpımı 1 bölü x1 ile 1 bölü x2'yi çarpmak demektir. Bu da 1 bölü diyorum x1 çarpı x2 olmak zorunda. Kökler çarpımı 1 olduğu için burası 1 bölü 1'den ne gelecektir? 1. O halde bizim yeni denklemimiz nedir? X kare eksi diye başlıyorum. Buraya kökler toplamını yazıyorum. 3 olduğu için 3x. Buraya kökler çarpımını yazıyorum. 1 olduğu için artı 1 eşittir 0 deyip aynı kalıpta yazmış oldum. Bu da dikkat ederseniz D seçeneğidir. Geçelim hemen 6. örneğimize. Denkleminin köklerinin iki katını kök kabul eden denklem. Denkleminin kökleri atıyorum arkadaşlar x1 ve x2 olsun. Bunun köklerinin iki katını kök kabul ediyorsa bu denklemin kökleri 2 tane x1'e 2 tane x2 olmak zorundadır. Peki direkt kökler toplamından gitsek bence bu soruyu buluruz. Kökler toplamımız eksi b bölü a'dan dolayı eksi b'ye eşittir değil mi normalde yukarıdaki denklem için diyorum. Eksi b bölü a. Eksi b. Peki bu denklemin kökler toplamı nedir? Köklerinden bir tanesi 2x1, bir tanesi 2x2. Kökler toplamı yine eksi b bölü a'dan dolayı zaten bir eksi burada olduğu için direkt 5 eksi 3b dedim buna da. O halde arkadaşlar bakın.
Şöyle düşünün. Şunu ben 2 ile çarpsam, bakın bu denklemi ben 2 ile çarpsam, şöyle 2 ile çarptığımı genişlettiğimi düşünün. 2 tane x1 artı 2 tane x2 değeri eşittir eksi 2b'ye. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre eksi 2b ifadesi 5 eksi 3b'ye eşittir değil mi? Birbirine eşit oldu şu anda. O zaman 5 eksi 3b diyorum eşit olmalı eksi 2b'ye. Buradan toparlama yapalım hemen. Şu eksi 3b'yi artı 3b diye karşı tarafa gönderdim. Bu ikisini toplayınca b eşittir 5 gelecektir. Bize de zaten b değerinin ne olduğunu sormuş. Geçelim hemen 7. örneğimize. Şimdi burada da ikinci derece denkleme dönüşleri. Bak buraya yukarıya kadar arkadaşlar sadece ne yaptık şu anda? Kökleri verilen denklemi yazmayı öğrendik. Burada ise ikinci derece, yani burada dördüncü derecede daha fazla verilen derecelerde ikinci dereceye dönüştürülebilen denklemler yapacağız. Nasıl yapacağız hocam diyeceksiniz. Bak şöyle arkadaşlar. Burada x'in dördüncü kuvveti var. Ben dördüncü kuvvet yani dördüncü dereceden bir denklemi çözmeyi bilmiyorum. İkinci derece denklemi çözmeyi biliyorum. Ben bunu ikinci derece denkleme benzeteceğim. Nasıl yapacağım biliyor musunuz? Aslında x'in dördüncü kuvveti demek x karenin karesi demektir değil mi? Eksi diyorum 3x kare artı 2 eşittir 0. Peki biz burada x'in karesi ifadesine atıyorum k dersek değişken değiştiriyoruz aslında. Bunu yapıyorum şu anda ben. O zaman burası k kare olacak. Eksi diyorum. Burası bakın şuraya k dediğim için 3k artı 2 eşittir 0. Şu anda bakın ikinci derece denkleme dönüştürme yaptım ben bunu. Dördüncü derece bir ifade ikinci dereceye çevirdim. O halde burada ikinci derece denklemin çarpanlarını ayıralım. K'ya k, şunu eksi 2 eksi 1 diye ayırsam çarpımlar buraya toplam ortayı veriyor zaten. Dikkat ederseniz buradan k değerlerinin bir tanesi 2 gelecektir. Bir tanesi de kaç gelecek? 1. Peki k dediğim şey, ben k'yı bulmaya çalışmıyorum. Ben x'i bulmaya çalışıyorum. Amacım x'i bulmak. O zaman k dediğim şey x kare olduğu için x'in karesi ya 2'ye eşittir ya da x'in karesi buradan 1'e eşittir. X'in karesi 2 ise x buradan kök 2 ya da eksi kök 2 gelir. X'in karesi 1 ise x buradan ya 1 gelecektir ya da eksi 1 gelecektir. Bize ne demiş? Köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi değildir? 0 diye bir kökü yoktur. Dikkat ederseniz onun dışındaki zaten bütün kökleri bulmuş oldum. Geçelim 8. örneğimize. Denkleminin çözüm kümesinin elemanlarından biri aşağıdakilerden hangisi değildir? Yine ikinci derece denkleme çevrilebilir bir denklem. Yani şu içerideki ifadeye bakın k dersem şuna da k demiş olurum. Burası kaç yapar? K kare yapar değil mi? Eksi diyorum k eksi 2 eşittir 0 olacak. Peki bunu k'ya k diye ayırdım. Bunu da eksi 2'ye artı 1 diye ayırdım. Çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi mi? Verdi. O halde buradan k değerlerinden bir tanesi 2 gelecektir. Bir tanesi de eksi 1 gelecektir. Buradan arkadaşlar bakın biz k'yı bulmaya çalışmıyoruz. Biz yine k dediğim şey neydi? X kare eksi 2 değil mi? O halde diyorum ki x'in karesi eksi 2 eşittir 2 ya da x'in karesi eksi 2 ifadesi eksi 1'e eşittir. Şunu karşı tarafa atınca buradan x kare eşittir 4 gelecek. Dolayısıyla x buradan ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Direkt 4 neyin karesi? 2 ya da eksi 2'nin. Şunu karşı tarafa attığım zaman x'in karesi eşittir buradan artı 2 diye gittiği için toplanca kaç yapar? 1. O zaman x buradan ya 1 gelecektir ya da eksi 1 gelecektir. Çözüm kümesi hangisi 1 değildir demiş. Evet, 0 yine değildir arkadaşlar. Onun dışındaki zaten diğer kökleri de bulmuş olduk.
Hemen geçelim 9. örneğimize. Şimdi denkleminin gerçek kökü nedir demiş. Yine aynı şekilde bakın arkadaşlar ben burada 5. dereceden x ifadesine k dersem, hatta pardon özür dilerim 10. dereceden ifadeye k diyorum arkadaşlar. Ben her iki tarafın karesini almış olsam, bakın her iki tarafın karesini almış olsam şu kareyle 10'u sadeleştirdiğim zaman 5. dereceden x ifadesi k kareye eşit olmaz mı? Yani arkadaşlar bakın burası görüyor musunuz? K'nın karesine eşit oluyor. Eksi diyorum 5 çarpı şuna zaten ne dedik biz? K dedik. Eksi 6 eşittir 0. İkinci derece denkleme ben şu anda dönüştürmüş oldum. Bunu çözmesi bizim için basit. Şunu K'ya K diye ayırdım. Bunu eksi 6'ya artı 1 çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi. Dolayısıyla K değerlerinden bir tanesi 6, bir tanesi de eksi 1'e eşittir. Peki biz neye K demiştik arkadaşlar? 10. dereceden x'e demiştik değil mi? O zaman 10. dereceden kök x eşittir 6 ya da 10. dereceden kök x eşittir eksi 1'dir. Derecesi çift olan bir ifadenin negatif olması mümkün değildir arkadaşlar. Bu boş küme. Oradan herhangi bir x değeri gelmez. Ama buradan her iki tarafın 10. kuvvetini alırsam eğer bunlar birbirini götürürse x'in 6 üzeri 10 olduğunu buluruz. Zaten gerçek kökü kaçtır demiş. 6 üzeri 10'a eşittir deriz. Geçelim hemen 10. örneğimize. Yine ikinci derece denkleme dönüştürülebilen ifade. Şunla şunu zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bakın 2 üzeri x'e ben burada k dersem 4 üzeri x ifadesi k kareye eşittir. Eksi diyorum 7k eksi 8 eşittir 0 olacak. Burayı biraz toparlayalım. Eksi 8'e yani çarpanlarını ayırıyorum. K'ya k diye ayırdım. Eksi 8'e artı 1 diye ayırsam çarpınca burayı toplanca ortayı verecektir. Dolayısıyla k değerlerinden bir tanesi 8'dir. Bir tanesi de eksi 1'e eşittir. K dediğim şey 2 üzeri x olduğu için 2 üzeri x ifadesi ya 8'e eşittir ya da 2 üzeri x ifadesi eksi 1'e eşittir. 2 üzeri x eksi 1 olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Üstel bir fonksiyon, yani 2'nin herhangi bir kuvveti negatif olamaz. O yüzden 2 üzeri x 8'e eşitmiş. Yani x de 3'tür. Çünkü 2'nin 3. kuvveti 8'dir. Bize de zaten x'in ne olduğunu sorduğu için cevabımız A seçeneğidir. Geçelim 11. soruya. Denkleminin gerçek sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada yine aynı şekilde gidelim isterseniz. Şu gördüğümüz ifadeye ben k dersem, yani ne demek istiyorum? Kök x artı 2'ye ben k dersem. Burası yine k'nın karesi yapacaktır. Eksi 5 çarpı, ama sakın buraya demeyin. Bakın kök x'in ne olduğunu ben bilmiyorum. Onu şuradan çekerek bulmam lazım. Şu 2'yi karşı tarafa atsam ben kök x gördüğüm yere k eksi 2 yazabilir miyim? Evet. O zaman oraya da k eksi 2 diyorum. Hani dönüşüm yaptım ama direkt diğerlerindeki gibi direkt yazamadım. Bazen ufak dönüşümler yapmak gerekir. Hemen yanına geldim. Eksi 10 diyor. Eşittir 0. Burayı biraz toparlayalım isterseniz.
Şuradan k'nın karesi eksi 5k artı diyorum 10 eksi 10 eşittir 0. Şunlar birbirini götürdüğü zaman şunlar da hatta k parantezini alalım mı? K parantezinde k eksi 5 değeri eşittir 0'dır. Yani buradan k değeri ya 0'dır ya da dikkat ederseniz 5 gelecektir. Ama biz zaten k'yı bulmuyoruz. Biz x'i bulmaya çalıştığımız için ben hemen arkadaşlar şöyle biraz aşağı iniyorum. Bizim x, k dediğimiz şey kök x artı 2 eşittir. Ya bu 0'a eşit olacak ya da kök x artı 2 dediğim şey 5'e eşit olacak. Şunu karşı tarafa atınca kök x'in eksi 2 olduğunu ki bu zaten mümkün değildir. Derecesi çift olan bir kök asla negatif olamaz. Oradan herhangi bir şey gelmez. Oradan boş küme gelir yani. Ama şunu karşı tarafa atınca kök x'in 3'e eşit olduğunu buldum. Buradan da arkadaşlar dikkat ederseniz x'in ne olması lazım? Kesinlikle 9 olması lazım. Yani çözüm kümemiz B seçeneğidir. Hemen geçelim 12. örneğimize. Bu dönüşüm olayı umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Yani dönüşüm olayı zor bir konu değil aslında. Şimdi x üzeri 2 bölü a, x üzeri 1 bölü a. Yani dikkat ederseniz direkt belli. X üzeri 1 bölü a ifadesine k dönüşüm yapalım, tamam mıdır? O zaman şu gördüğümüz ifade direkt k'nın karesidir. Eksi 15 diyorum, eşittir. Şuraya yine k dediğim için burası 2k olacak. Tabii bunu bu tarafa attığım zaman k'nın karesi eksi 2k eksi 15 eşittir 0'dır. Buradan çarpanlarını ayıralım isterseniz arkadaşlar. Şunu k'ya k diye ayırdım. Burayı eksi 5'e artı 3 diye ayırdım. Çarpınca burayı toplayınca ortayı verdi. O halde bu işlemi arkadaşlar k yerine ya 5 yazacağız ya da k yerine eksi 3 yazacağız. Tabii biz k'yı bulmuyoruz. K dediğimiz şey neydi? X'in 1 bölü a'ncı kuvvetiydi. X üzeri diyorum bakın 1 bölü a ifadesi ya 5'e eşittir ya da x üzeri 1 bölü a dediğim şey eksi 3'e eşittir. Buradan şöyle yapalım. Kökler toplamı 98, yani x'lerin toplamının 98 olduğunu söylemiş. Ben daha x'leri bulamadım. Şuradan 1 bölü a'dan kurtulmak için bakın her iki tarafın a'ncı kuvvetini alabilirsiniz arkadaşlar. A'lar üstün üstünü çarptığın zaman birbirini götürür. Yani 1 bölü a ile a'yı çarpınca oradan a'lar birbirini götürecektir. Ne kaldı peki burada? Sadece x kaldı, eşittir diyorum. 5'in a'ncı kuvveti. Demek köklerden bir tanesi buymuş. Burada da yine aynı şekilde bakın her iki tarafın a'ncı kuvvetini alsam şunlar birbirini götürdüğü için x eşittir eksi 3'ün a'ncı kuvveti olacak. Bu iki değerin toplamının 98 olduğunu söylemiş. Yani 5 üzeri a ile eksi 3 üzeri a'yı topladığımda 98'dir demiş. Buradan a kaçtır diye sormuş. Benim ilk aklıma gelen seçenek 3 arkadaşlar. Çünkü 3 bizim 125'e kadar götürür. Yani ben a'ya 3 dersem eğer bakın burası 125 yapar. Buraya da 3 dersem eksi 3'ün küpünden eksi 27 gelir. Bu ikisini çıkartınca 98 olur mu? Olur. Demek ki a sayısı 3'e eşitmiş deriz. Umarım anlaşılmıştır. Geçelim hemen 13. örneğimize.
Şimdi bu da yani bu tarz denklemlerde arkadaşlar özellikle taraf tarafa toplayarak yok etme ya da yerine yazma tarzında örnekler. Yani burası da farklı bir kısım. Ben şimdi bu soruda özellikle taraf tarafa yok etmeyi kullanacağım. X'in alabileceği değerler çarpımını sormuş ya. Ya şimdi biz burada artı 2y kare eksi y kare var ya. Benim burada y'leri yok etmek için bakın şu denklemi 2 ile genişlettiğimi düşünün. Ben burayı 2 ile çarpsam 6x'in karesi eksi 2y'nin karesi eşittir 46 yapacak. Bu iki ifadeyi taraf tarafa toplamış olsam artı 2y kare ile eksi 2y kare birbirini götürür. 6x kare x kare daha 7 tane x'in karesi eşittir diyorum. 46 17 daha kaç yapacaktır? 3, 5, 6, 63. Her tarafı 7'ye bölünce x'in karesi eşittir 9'dan x değeri ya 3'tür ya da eksi 3'tür. Bize x'in alacağı değerler çarpımını soruyor. 3 ile eksi 3'ü çarpınca da eksi 9 gelecektir. Umarım anlaşılmıştır. Yani taraf tarafa toplama ile yok edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde x ve y'yi bulursunuz. Mesela bakın bu soruda da taraf tarafa toplama falan yapmıyoruz. Çünkü x kare ile x'in dereceleri ya da y ile y karenin dereceleri farklı. Burada ne yapacağız? Burada da yerine yazma olayını kullanacağız. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi bize y değerini soruyor değil mi? O halde arkadaşlar ben şöyle yapsam olur mu y değerini bulmak için? Bakın şunu karşı tarafa atsam. X gördüğüm yere 3 artı y yazabilirim değil mi? Bak x gördüğüm yere 3 artı y yazıyorum. Nerede yazacağız peki? Şurada x gördüğüm yere 3 artı y yazacağız. 2 çarpı diyorum. 3 artı y'nin karesi artı y'nin karesi eşittir 54. Buradan hemen arkadaşlar şu işlemi yapalım. Burası birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi dedik. Çarpı ikisi de var. Çarpı 2 artı y'nin karesi dedik. Şunu içeri dağıtırsam 18 artı 12y artı 2y'nin karesi artı y kare eşittir 0. Burayı biraz toparlamamız lazım. Onu da şu tarafa doğru yapalım. Şimdi 2y kare y kare daha zaten 3 tane y'nin karesi yapması lazım. Artı diyorum 12 tane y'miz var. Artı 18 eşittir 0. Bura her tarafı 3'e bölünebilir bir ifade olduğu için 3'e böldüğüm zaman y'nin karesi artı 3'e böldüğüm zaman 4y artı 3'e böldüğüm zaman da 6 eşittir 0 olması lazım. Buradan da arkadaşlar toparlıyorum. Y'nin alacağı değerler toplamı hiç burada çarpanlarına falan ayırmaya gerek yok. Y ikinci derece bir denklem olduğu için y'nin alacağı değerler toplamı demek. Bu denklemin aslında kökler toplamını soruyor. Kökler toplamımız eksi b bölü a değil miydi? Zaten çözdük. O zaman b'miz 4 olduğu için eksi 4 bölü a'mız da dikkat ederseniz 1'dir. Eksi 4 bölü 1'den eksi 4'e eşittir. Yani cevabımız A seçeneği. Orada y değerler için çarpanlarına falan ayırmaya gerek yok arkadaşlar. Direkt değerler toplamını sorduğu için o kökler toplamı demektir. Hemen geçelim 15. soruya. Şimdi burada da tam kareye tamamlama dediğimiz bir ifade var. Tam kare ne demek? Biliyorsunuz arkadaşlar x artı y'nin karesi tarzı ifadeler tam kare. Yani birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi tarzındaki ifadeler. Ya da aynı şekilde x eksi y'nin karesi de diyebiliriz mesela. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi tarzındaki ifadelerdir. Şimdi burada x kare eksi 4x ifadesini görmenizi istiyorum. Aslında bu x eksi 2'nin kare açılımıdır biliyor musunuz? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 4x'tir. Ama ikincinin karesinden artı 4 gelir değil mi?
Peki artı 4 yok hocam diyeceksiniz. Ama şöyle yapalım isterseniz. Şurayı 4 artı 9 diye ayıralım. O 4'ü aldığımı düşünün. Yani buraya aldığımı düşünün. Diğerinde maviyle yazıyorum bak. Y kare 6y artı 9. Bu da zaten arkadaşlar y artı 3'ün kare açılımı değil midir? Bak birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi şeklinde. Eşittir diyorum 0. Peki iki kareli ifadenin toplamının 0 olması ne demektir? Bunların toplamının 0 olması şu demek arkadaşlar. Bu da 0 olmak zorunda, bu da 0 olmak zorundadır. Yani x buradan 2 olmak zorunda, y de eksi 3 olmak zorundadır. X ile y'nin çarpımını sorduğu için eksi 6'ya eşittir deriz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım bu soruda anlaşılmıştır. Geçelim artık son sorumuz arkadaşlar. Bu da 16. örnek. Denklem sistemini sağlayan x nedir diye sormuş. Ya şimdi burada arkadaşlar bakın farklı bir yöntemle çözmüş olalım. X kare eksi y kare açılımı ne demektir bu? Bu x eksi y çarpı x artı y demektir değil mi? İki kare fark özdeşliği. Artı diyorum. Yan tarafta ne yazıyor peki? X artı y yazıyor. Peki burada x artı y'ler ortak olduğu için bakın x artı y parantezine almış olsam ben bunu x artı y parantezine almış olsam şurada x eksi y kalacak. Burada da hiçbir şey kalmadığı için artı 1 kalması lazım. Eşittir diyorum 24. Peki zaten x artı y'nin 3 olduğunu bize vermemiş mi? Vermiş. O zaman ben x artı y yerine 3 yazınca şu ifade 8'e eşit değil midir? 3 çarpı 8'den 24'e eşit. O halde arkadaşlar x eksi y artı 1 eşittir 8 ise gönder bunu bu tarafa. X eksi y ifadesi 7'ye eşittir. X artı y'nin de zaten 8 olduğunu bulduğum için x artı y de eşittir 8 diyor, pardon 3 diyorum, özür dilerim. Buna da x artı y 3 dedim. Ben bu iki ifadeyi taraf tarafa toplasam artı y ile eksi y birbirini götürür. X x daha kaç yapacak? 2x eşittir diyorum. 7 3 daha 10 yapar. Her tarafı 2'ye böldüğümde de x'in 5 olduğunu bulurum. Yani zaten bize de x değerini sorduğu için cevabımız C seçeneğidir. Arkadaşlar böylelikle bu testin de sonuna gelmiş olduk. Bundan sonra zaten ÖSYM tarzı sorularımız var. Onlarla devam edeceğiz. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.